Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Geçenlerde yaptığım bu damla çikolatalı fındıklı kıyır kıyır kurabiyemin tarifini paylaşmak istiyorum. Çok güzel oluyor, mutlaka deneyin arkadaşlar. Evet, oda ısısında 2 yemek kaşığı margarini karıştırma kabına alıyorum. Üzerine küçük çay bardağı ile 1 çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Margarinin ya da tereyağının oda ısısında olması lazım arkadaşlar, bu şekilde. Evet, üzerine yarım su bardağı mısır nişastası ve yarım su bardağı pudra şekeri ilave ediyorum. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Krema kıvamına gelene kadar karıştıralım. Tabii bu arada bir paket vanilya ve bir paket de kabartma tozum var. Onları da atıyorum. Evet, şimdi karıştırabilirim. Yağınız oda ısısında olmazsa kurabiyeniz güzel olmaz arkadaşlar. Hamuru güzel tutmaz. Evet. Şimdi un ilave ediyorum. 2 su bardağına yakın un kullandım. Yani 2 su bardağından bir parmak eksik un kullandım buna. Evet, şimdi yoğurmaya geçiyorum. Bazlamaları yaptığım gün yapmıştım aslında bu kurabiyeleri de. Bazlamalar örtünün arasında mayalanırken ben de hemen bir kurabiye hamuru yoğurmuştum. Bakın 2 su bardağı unun hepsini kullanmadım. Evet, hamurum artık toparlanıyor. Ele yapışmayan yumuşak güzel bir hamur oldu. Kıvamı böyle.
Çok yumuşak olursa, unu az olursa hamur kurabiye fırında pişerken yayılır. Unu çok olursa da zaten toparlanmaz. Bakın size kabaran bazlamaları da göstereyim bu arada. Evet. Hamuru toparladım. Şimdi içine biraz fındık kırığı atıyorum. Göz kararı. Olursa güzel lezzetli oluyor. Olmasa da olur arkadaşlar. Ceviz kırığı da olur. Biraz da damla çikolata atmak istiyorum. Evet, şimdi hepsini şöyle biraz karıştırıyorum. Çok da böyle bastıra bastıra yoğurmayın. Çünkü hamur çikolatanın rengini alır. Şöyle çok da bastırmadan biraz karışacak şekilde birbirine şöyle hafifçe yoğurdum. Evet, şimdi parçalar koparıp tepsiye dizebilirim. Hamurum hazır. Yağlı kağıdın üzerine şöyle ceviz büyüklüğünde bezeler, parçalar alıp yuvarlıyorum ve tepsiye koyuyorum. Ağızda kum gibi dağılan harika kurabiyeler oluyor bunlar arkadaşlar. Şöyle bir parça koparıp biraz elde sıkıştırıp sonra hafifçe bastırıp yuvarlıyoruz. Evet, hepsini bu şekilde yapıp tepsiyi doldurdum.
Önceden ısıtılmış fırında 180 derecede 20 dakika kadar pişiriyorum. Evet, nefis kurabiyelerim hazır. Deneyecek olanlara afiyetler olsun. Bakın, kıyır kıyır ufalanıyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.